Minik minik kedimize biraz balık tutalım. Kedimiz acıktı. Onu öyle mağdur etmeyelim ha. Böyle balık tutarken, ne bileyim başka bir şey yaparken, yolculuğunuzda size eşlik edecek bir arkadaş mı arıyorsunuz? Hele ki Iron Man'seniz. İşte bu görevin en büyük ödülü bu arkadaşlar. Kedi. Şu küçücük şey. Çok tatlı değil mi? Yani ne kadar psikopat da olsanız şunu sevmeden edemiyorsunuz yani. Ne yapalım yani. Heh, balığımızı tuttuk. Hemen verelim onu. Aha 7 7 7. Interact diyelim. Hadi bakalım. Stroke. Hop, sevelim onu biraz. Aha aha aha. Raw Sardine, Bucket of Milk, Dougal Leaves ve 100 Coins. Bunlardan üçü zaten çok basit elde edilebilecek şeyler. Dougal Leaves de yine basit elde edilebilecek bir şey. Hemen evinin arkasında Gertrude'nin. Küçük çalılıklar var. Onlardan birine tıklayıp alabilirsiniz. Görevin bütün ödülleri işe yaramaz ödüller bence. Cooking Eggs belki fayda sağlayabilir ama bunun dışında asıl ödül kedi yetiştirmek ve yavru kedi arkadaşlar. Yeni bir petimiz olabiliyor bundan sonra. Öncelikle gidip Gertrude ile konuşuyoruz arkadaşlar. Varrock'tan Barbarian Village'e giderken orada bir yerde evi var. Kendisiyle konuşuyoruz. Kendisi çok sorumsuz bir anne ama fark etmez. Ya da onun için çalışacağız çünkü biz psikopatız yani. Sonra çocukları Varrock meydanında oyun oynuyor. Daha doğrusu suç işliyorlar. Ama bir 100 coin'lik rüşvet verirsek bize kedinin nerede olabileceği hakkında yani ileri derecede gerçek olma ihtimali yüksek bilgiler veriyorlar. Çünkü biz bir kedi arıyoruz arkadaşlar. Sonra Lumberyard'a gidiyoruz. Lumberyard'ın yan tarafında küçük bir delik var. Oradan içeri giriyoruz. Şu an ekranda gördükleriniz benim kediyi olduğu yerde bulamamam. Yani boş beleş aramam. Sonra kediye süt veriyoruz arkadaşlar. Siz siz olun. Benim yaptığım bu hatayı yapmayın. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Ben maalesef Dougal Leaves'i unuttuğum için ta Gertrude'un evine geri dönmek zorunda kaldım. Neyse, bu Dougal Leaves'i Raw Sardine'le kullandığınız zaman o balık böyle özel bir sos gibi oluyor. Bu kedi de ona bayılıyormuş herhalde. Şımarık kedimize veriyoruz bunu.
Bunu verdikten sonra bile kedi hala bizimle gelmeyince başka sebepler olabileceğini düşünüyoruz. Ve bu sırada da ses efekti olarak böyle bir kedi miyavlaması sesleri gelmeye başlıyor. Alt katta hareket eden bir sandık var. O sandığa gittiğimiz zaman öğreniyoruz ki 3 tane yavrusu varmış bizim kedimizin. O yüzden buraları terk etmek istemiyormuş. Sonra bu 3 tane kediyi inventörümüzden onun üstünde kullanınca güzel bir sinematik çıkıyor. Yavrularına kavuşuyor. Ve bir anda yok oluyor bu kedi oradan. Yani gitmiş oluyor Gertrude evine. Sonra Gertrude ile gidip yeniden konuştuğumuz zaman görev tamamlanmış oluyor. Bir de şöyle bir durum var. Bize rastgele bir kedi veriyor. Mesela beyaz, siyah vesaire. Herhangi özel bir kedi isteğiniz varsa maalesef henüz bunu seçme hakkınız yok. Ama şu aşamada şunu yapabilirsiniz. Ardogne'de kedi satın alan birisi var. İşte rune veriyor karşılığında kedilerin, yetişkin kedilerin karşılığında. Büyütüp büyütüp ona götürebilirsiniz. Her seferinde yenisini alarak şansınızı deneyerek istediğiniz renkte bir kediye ulaşmaya çalışabilirsiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsunuz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.